Sıradaki soruyu alabiliriz arkadaşlar.
Sayın Cumhurbaşkanım, Erzurum'a hoş geldiniz. Ben Gizem Nur Dalma, 19 Mayıs Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı 4. sınıf öğrencisiyim. Bizler sizin edebiyata ne kadar ilgili olduğunuzu çok iyi biliyoruz. Ben size şöyle bir soru yöneltmek istiyordum. Sezai Karakoç kalemini mi daha çok seviyorsunuz, Necip Fazıl kalemini mi?
Eyvah, sen beni köşeye sıkıştırdın. Hayatta olsaydılar bu sorunun cevabı kolaydı.
Evet.
Ama şu anda her ikisi de ebedi alemde. Her ikisinin kendine has özellikleri var. Ben doğrusu Üstad Necip Fazıl'la daha çok yaşadım. Hem yaşadım hem de Üstad'la ona bir jübile yapacaktık. Jübilede spikerliğini kim yapsın diye sordular. Ve Üstad iki aday vardı. Bir ben vardım, bir arkadaşımız daha vardı.
Evet.
Bizzat salonda her ikimizi de dinledi. Dinledikten sonra görevi bana verdi. Ve o zamanlar da İstanbul'da Spor Sergi Sarayı vardı. Orada jübilesini yaptık. Ondan sonra da Üstad'la beraber biz tabii Anadolu'yu dolaştık. İşte İstanbul, İzmir, Erzurum, Ankara, bütün buraları dolaştık. Ve o gezilerimizde duyduğum hakikaten zevk, Üstad'ın yanında onun spikerliğini yapmak ayrı bir zevkti. Tabii Üstad da çok farklı bir insandı ve o hayat bir başkaydı. Herhalde daha başka bir şey anlatmaya gerek var mı? Tamam.
Evet, sıradaki soruyu alabiliriz.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle Erzurum'a hoş geldiniz. Ben Ebrar Sude Ceylan, Atatürk Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri 1. sınıf öğrencisiyim. Aslen Konyalıyım. Cumhurbaşkanım, size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum.
Son zamanlarda ana muhalefet Genel Başkanı Özgür Özel'in yaptığı bazı açıklamalar var. Esad gelsin, görüşelim, beraber görüşelim, siz görüşün tarzında açıklamalarda bulundu. Ve bunun üzerine Esad 12 saat içerisinde Suriye'yi terk etti. Ben bundan kaynaklı size verdiğim oydan dolayı çok gurur duyuyorum. Ama aklıma takılan ufak bir soru var. 2023 seçimlerinde Millet İttifakı seçimi kazanmış olsaydı Türkiye, Suriye ve Orta Doğu'da son durum ne olurdu, nasıl gelişirdi?
Rabbimize yatalım, kalkalım, bol bol dua edelim. İyi ki onların eline bu ülke kalmadı. Bunlar biliyorsunuz belediyelerde hangi sefaleti bizlere yaşatıyorlar, değil mi? Bir de oraya kalsaydı yanardı.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu son sorumuzdu. Müsaadeniz olursa programımızı Ferhat Bey'in dizeleriyle sonlandırmak istiyoruz efendim.
Alkışlarınızla beraber İbrahim kardeşimizin ruhuna bir de Fatiha okuyalım.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirler. Erzurum Gençlik Buluşmaları vesilesiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Teşrif eden başta AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm konuklarımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Değerli konuklar, kıymetli misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere katılımlarıyla programımızı onurlandıran AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a mikrofonu arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Sevgili gençler, Erzurum'umuzun kıymetli evlatları, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum.
İl kongremiz vesilesiyle geldiğimiz Erzurum'da siz kıymetli gençlerimizle bir araya gelmekten ayrı bir mutluluk, ayrı bir memnuniyet duyuyorum. Dadaşlar diyarındaki bu birlikteliğimizin ülkemiz, milletimiz ve bilhassa gençlerimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Gençlerimizle her bir araya gelişimizde sizlerin enerjisiyle, coşkusuyla, umuduyla adeta gençleştiğimizi görüyorum. Bunun için gerek Ankara ve İstanbul'daki programlarda, gerek şehir ziyaretlerimizde her fırsatta gençlerimizle bir araya gelmeye gayret ediyorum. Rahmetli Necip Fazıl, gençlik yaş işi değil, ruh işidir diyor. Fatih Sultan Mehmet Han 21 yaşında İstanbul'u fethederken hangi inanç ve azme sahipse, hükümdarlığının 46. yılında 73 yaşında çıktığı seferde hayata gözlerini yuman Kanuni de aynı hissiyatla hareket ediyordu. Ben de burada Fatih'in yolundan giden bir gençlik, Kanuni'yi, Yavuz'u takip eden bir nesil görüyorum. Gençlerine güvenmeyen bir millet, geleceğinden umudunu kesmiş demektir. Biz siyasette, bürokraside, ticarette, sivil toplum faaliyetlerinde, hayatın her alanında gençlerimize güvendik, inandık, hep onların önünü açtık. Türk siyasetinde gençlere ve kadınlara hem il ve ilçe teşkilatları hem genel merkez düzeyinde en üst seviyede temsil imkanını biz sağladık. Bunu yaparken elbette eski dönemlerin taassuplarının eseri direnişlerle, tepkilerle de karşılaştık. Ama hiçbirine kulak asmadık. Doğru bildiğimiz yolda kararlılıkla yürüdük. Hamdolsun uzun bir mücadelenin ardından gençlerimizin ve kadınlarımızın dinamizmini ülkemize kazandırmayı da başardık. Hep söylediğimiz gibi partimizin gençlik kollarını sizleri geleceğe hazırlayan bir okul olarak kabul ettik. Gençlerimizi Arka bahçemiz değil, asli yol ve mesai arkadaşlarımız olarak gördük. Sizler de bizi mahcup etmediniz. Gayretinizle, azminizle, becerinizle hep yüzümüzü ağarttınız. Geçmişte partimizin gençlik ve kadın kollarında görev alan yüzlerce, binlerce arkadaşımız bunun en güzel örnekleridir. Bu arkadaşlarımız kimi kendi işinde, kimi kamu yönetiminde, kimi siyasette, kimi uluslararası alanda şu anda başarıdan başarıya koşuyor. Parlamentodan kamu yönetimine ve araştırma geliştirmeye kadar her platformda ülkemize eşsiz hizmetler sunan gençlerimizle gurur duyuyoruz. Tabii bu seviyeye gelmek öyle kolay olmadı. Ve biz bir şeyin daha idraki içerisindeyiz. Gençliğine güvenmeyen, kusura bakmayın, nal toplar. Sevgili gençler, bizler bundan sonraki süreç içinde özellikle gençlerimize süratle daha farklı imkanlar vermek suretiyle eğitimden sağlığa, spordan teknolojiye, ihtiyaç duydukları tüm alanlarda gereken altyapıyı sağlamaya devam edeceğiz. Hepsinden önemlisi gençlerimize biz bu özgüveni kazandırdık. Daha düne kadar gençlerimizin en büyük hayali okulunu bitirdikten sonra KPSS sınavında iyi bir puan alarak memuriyete girmekti. Şimdi aynı gençlerimiz ülkemiz sınırlarını aşıp dünyayı kucaklayan bir vizyonla Teknofest ruhuna hayat veriyor. Türkiye yüzyılını işte bu gençlerimizle birlikte inşa ediyoruz. İstanbul'un fethinin 600. yılı olan 2053 vizyonumuzu işte bu gençlerimiz şekillendirecek, ilmik ilmik örecek. Malazgirt Zaferi'nin 1000. yılında ülkemizi diplomasiden ekonomiye, güvenlikten temel hizmet alanlarına kadar her alanda dünyada ilk sıralara çıkartacak olan yine siz ve sizden sonraki nesillerdir.
Gençler, siz bakmayın birilerin ülkesini beğenmeyip yurt dışı güzellemesi yaptığına. Ben varım diyeceksiniz. Sosyal medyada art niyetli olarak dolaşma sokulan Türkiye bir doktor, mühendis, sanatçı kaybetti. Filanca ülke şunu kazandı. Görüntülerinin devamını hiç de öyle söylendiği gibi olmuyor. Bu ülkenin, bu devletin kendilerine sağladığı imkanlarla eğitim hayatlarını tamamlayıp iş tecrübesi edinip sonra yurt dışına gidenlerin çoğu hayal kırıklığıyla geri dönmenin ne yazık ki yollarını arıyor. Oralarda kalanların bir bölümünün de geri dönmeyi kendilerine yediremedikleri için yaşadıkları sıkıntılara özellikle göğüs gerdiklerini biliyoruz. Her ne şekilde olursa olsun teröre bulaşmamış ve bu şartla bu ülkenin kapıları da milletimizin gönlü de tüm evlatlarına sonuna kadar açıktır. Bizim keyfi yere feda edecek tek bir insanımız, tek bir gencimiz yoktur. Hepinize, her birinizin hayaline, birikimine, becerisine bizim ihtiyacımız var. Unutmayınız. Yalan bire 40 veren zehirli bir tohum gibidir. Halbuki biz bire 100 veren bilginin, bilimin, hakikatin peşindeyiz. Gençlerimizden beklentimiz zeka ve kabiliyetleriyle işte bu bereketli hasadı milletimize kazandırmalarıdır. Dadaşlar diyarının gençlerinin bu kutlu yürüyüşte en önde yer alacaklarından şüphe duymuyorum. Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık etsin diyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu kısa takdimin ardından şimdi sizleri dinlemek istiyorum.
Bizler de konuşmalarından dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz.